Aracımız 2022 model 1.5 ACT motor Skoda Superb. Kullanıcı şikayeti arabada vites çok erken atıyor ve trafikte kullanı rahatsız oluyorum diye geldi. Arabaya DSG optimizasyonu yaptık. Hadi beraber deneyelim bakalım neler değişmiş. Zaten DSG aracı olanlar araçtaki ibrenin ya da vitesin değişimlerini görünce kendi arabasında farklı olduğunu görebilecekler. Hadi başlayalım. Şu anda ufak bir gaz vererek başladık. 16-17'deyken en az araba ikinci vitese atıyor. Bu rampalarda 25-26'ya kadar çıkabilir. Rampa aşağı 4'e kadar düşebilir. Araba kendini yormadan, kullanıcıyı yormadan, kavramaya zarar vermeden kullanılabilmesi için planlanmış bir yazılım aslında. Yeni versiyon bir yazılım. Bunu yapan mühendisler düşünemedi mi? Tabii ki düşünebiliyorlar. Fakat emisyon sorunu yaşayan bir araba olduğu için kendisi ve kendi ülkesinde bizim İstanbul'daki ve Türkiye'deki çok fazla dağlık, ovalık, yüksek yerler olmadığı için onlarda vitese daha erken atmak, yüksek viteste, düşük devirde kullanmak yakıt tasarrufu sağlayacağı için kendi arabalarında ki yazılım bizim ülke yazılımına uygun değil. O yüzden biz müşteri arabalarında ya da kendi aracımızda da böyle optimizasyon yapma işlemini doğru buluyoruz. Şu anda bilerek hızlanmıyorum yani an itibariyle gözüksün diye. Şimdi biraz sonra biraz daha devirli kullanıp aracın viteslerindeki 4, 5, 6, 7'leri de göstermeye çalışacağım. Şu an drive'de kullanıyorum. Arabada hiçbir şeyi sport almadım. Ve gaz pedalı çok az basılı arabada. Performans yazılımı yapmadık. Şu an normal şartlarda 80'le gidiyorken 7'de gitmesi lazım. Çoğu kullanıcı bunu bilir. 2000 devirde yüksek bir devir değil. Şu an gayet performans, yani gaza dokunduğumda az da dokunsam anında ivmelenmeyi hissedebiliyorum. Çünkü niye? Devir saati 2000 devirin üzerine çıkıyor. Normalde 1500'ler vites değiştiği için kavrama erken bozuluyordu. Biz bu sayede bu yazılımla bunun da önüne geçmiş oluyoruz. Bu arada nasip olmadı, bir türlü yolda açılmadı. Daha da hızlanamadık.
Yavaşlama testi yapalım en son.
Tamam, şu an 100 bandına gidiyoruz.
Gaz.
Hadi beraberce yavaşlayalım. Bakalım araba yavaşlama sırasındayken ne kadar ve ne şekilde vitesleri düşürme işlemi yapacak. Yolun biraz daha müsait olmasını bekliyorum vites düşürmeler için. Sonuç itibariyle akan bir trafikte şu anda bu testi yapıyoruz.
Şu anda
Evet, şu an yavaş yavaş duruyorum. Ayağım çok az fren pedalında basılı. Evet, 0, evet 8-10 gibi oldu.
8-10 gibi de
Bir daha kalkalım beraber, bakalım ne olacak.
17-18.
Şimdi şöyle bir soru geliyor. Ya işte biz filanca yerde optimizasyon yaptık ama arabada vites geçişlerinde bir vuruntu hissediyoruz. Arabadaki yazılım sırasında bunu yaşadık. Vites geçişleri hisseder olduk gibi durumlar yaşanabiliyor. Bu yapılan yazılım profesyonelle alakalı. Yani destek aldığınız firma burada profesyonel bir firmaysa bununla alakalı bir sorun yaşamıyorsunuz. Vites vuruntu yapmıyor. Zaten vuruntu yapıyor demek bir sorun demek. Neden vuruntu yapsın? Vuruntuyu neden yapıyor? Kavramadan dolayı yapıyor bunu. Demek kavramayı bir miktar görüyoruz. O yüzden optimizasyon yaptıktan sonra arabada benzer durumlar varsa bu normal bir durum mu? Hayır, normal bir durum değil. Araba çok daha konforlu kullanılıyor hale gelmesi lazım. Önceki hali gibi. Sadece devir ve hız limitlerinin değiştirilmesi durumunun adına biz kendimiz optimizasyon işlemi diyoruz. Bence gayet güzel olmuş.